Para Mekanı kanalından herkese selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir internetten yatırımsız ve sermayesiz bir şekilde nasıl para kazanırsınız bugün bunu göstereceğim. Daha doğrusu ilk videomda diyebilirim arkadaşlar. Çünkü video yükle yazıyor ve video bölümüne girdiğimde bu kanalda hiç video yok. Yani ilk videomuzdan karşınızdayım arkadaşlar. Ee, YouTube'da yeniyiz arkadaşlar. Artık artık YouTube'da arkadaşlar para kanalı da para mekanı da olacak arkadaşlar. Hani böyle bir isim buldum arkadaşlar. Önce kendim buldum, ondan sonra YouTube'a araştırdım ve baktığımda hani ismi kullanan çok az kanal vardı. Zaten onlar da video atmıyordu. Dedim ki bu ismi ben kullanayım ve kullandım arkadaşlar. Kanalımız biraz basit. Öyle düzenleme ne yapmadım. YouTube'da yeniyiz. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aslında bunları söylemem biraz erken. Sadece abone olsanız yeterli. Yatırımsız ve sermayesiz bir şekilde nasıl para kazanırsınız bugün bunu göstereceğim. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Açıklama, açıklama kısmında sitenin linkini koydum arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlar kısmından da sabitledim. Şimdi isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, sitemize girişimizi yaptık. Takashima illaki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Son zamanlarda popüler sitelerden birisi arkadaşlar ve gerçekten yüzde yüz kazanç veren sitelerden de birisi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü veriyor hani kazandım arkadaşlar, yaklaşık bir sekiz dokuz gündür para kazanıyorum arkadaşlar ve çok az yatırım yaparak, hatta yatırım yapmadan bile para kazanabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar kayıt yerini anlatayım. Eğer benim linkimden girerseniz arkadaşlar yirmi T L'lik bakiye ile başlıyorsunuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Ee, sizden arkadaşlar telefon numarası isteyecektir. Telefon numaranız arkadaşlar doğrulama kodu geliyor. Onu buraya giriyorsunuz. Şifre ve şifre tekrarı burada davet kodu bölümü olacaktır. O benim linkimden geldiğiniz için arkadaşlar göstermeyecektir. O zaman oturum aç bölümüne basan ve girişimizi yapalım arkadaşlar siteye. Evet arkadaşlar, sitemize girişimizi yaptık. Şunları da okuyayım arkadaşlar aynı zamanda. İşte on bir Ekim'den sonra arkadaşlar V I P dört açılacakmış. Bu da daha büyük yatırımcılar için bir ön ayak diyebiliriz arkadaşlar. Hani daha büyük yatırım yapmak istiyorsanız V I P dörtte de geçebilirsiniz. Daha büyük yatırımlar için arkadaşlar zaten burada da yazıyor arkadaşlar V I P dört açılacak diye. Şimdi arkadaşlar mantığı hızlı bir şekilde anlatayım. Burada kişisel merkezli bölümüne giriyorsunuz. Sizin burada yirmi T L'lik bakiye olacaktır. Ben de bir sıfır fazladan var ve iki yüz T L doksan bir kuruşluk bakiyem var arkadaşlar. Burada döviz kurunu ve kaç bitcoin'im olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu arada bitcoin olarak da hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Zaten birazdan para çek, para yatır her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar vergi idare hesabına görüyorsunuz. Sizin yirmi T L'niz olduğu için şuradaki yirmi T L'lik ürünü alıyorsunuz arkadaşlar. Yerleş bölümünden satıyorsunuz ve sizin toplam karınız altmış kuruş oluyor arkadaşlar. Hani günde altmış kuruş diyebiliyorum. Hani yatırım yapmadan Gerçekten çok yavaş gelişirsiniz arkadaşlar. Yani yatırım yapmanız bir nevi şart. Hani yatırım yapmadan da gelişirsiniz ama bayağı zor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Onu başta söyleyeyim arkadaşlar. Nereden baksak bir beş altı ay beklemeniz lazım paranızı çekmeniz için. Ya da yatırıma devam edersiniz yani yüz kırk T L'lik üründen. Hani beş altı ay boyunca bekleyeceksiniz ki bu ürüne geçebilmeniz için arkadaşlar. Tabi bu üründen bu ürüne geçmek yaklaşık kırk gün. Yine otuz gün arkadaşlar. Zaten birazdan hesaplayacağım ne kadar kar elde ettiğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunun bekleme süresi arkadaşlar sıfır, yani sıfır H, yani saat diye arkadaşlar. Bunun bekleme süresi on iki, on iki, on iki. Ee, bu arada bu V I P bir arkadaşlar. V I P bir olmanız lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde orayı da göstereyim arkadaşlar. V I P merkezi bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Burada benim toplam kazançlarımı görebiliyorsunuz. İşte bugünlük komisyonum arkadaşlar beş lira beş, beş lira elli kuruş kazanmışım arkadaşlar. Bu hafta komisyonum da arkadaşlar, yani komisyon dediği kazanç arkadaşlar. Bu hafta kazancım da arkadaşlar otuz bir lira yirmi kuruş ve bu ayda arkadaşlar yani yaklaşık sekiz gün oluyor arkadaşlar kırk beş lira doksan kuruş, hatta sekiz dokuz gün ne oluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buradan V I P All bölümüne basıyorsunuz. V I P bir arkadaşlar on T L, V I P iki yüz T L, V I P üç arkadaşlar bin T L ve V I P dört ise arkadaşlar e, bu eklenecek, sonradan eklenecek on bin T L'ymiş arkadaşlar. Ama bizim ihtiyacımız olan V I P bir arkadaşlar. V I P biri arıyorsunuz. Zaten on T L fazla bir şey de değil arkadaşlar. Şimdi biz ne kadar yatırım yaparsak ne kadar kar elde edebiliriz arkadaşlar. Buna gelelim şimdi. Şimdi kişisel merkezi bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Peki ya biz bu karı nasıl elde ediyoruz? Ne mantık? Hani bunu al sat yapıyorsunuz. Ne mantıktır? Hani nasıl para kazanıyoruz? Onu da anlatayım arkadaşlar. Bu ürün farz edin ki yirmi iki T L, hatta yirmi iki T L de diyebiliriz arkadaşlar. Ben hesapladım arkadaşlar. Hani yirmi iki değil de yirmi bir T L yirmi kuruş arkadaşlar. Ben hesaplamama göre böyle arkadaşlar bu ürünün asıl fiyatı. Siz bu ürünü daha ucuza alıyorsunuz arkadaşlar ve bunu geri iade ediyorsunuz. Ve kazanç tablosu şöyle arkadaşlar: yüzde elli üye kazanıyor, yüzde otuz beş devlet kazanıyor, yüzde on beş de arkadaşlar site kazanıyor arkadaşlar. Yani devlete vergisini de veriyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizler bu ürünü yurt dışında ucuza alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra pahalıya satıyorsunuz. Yani yurt dışından alan bir kişiyle, yurt dışından alan bir kişiyle arkadaşlar siz bir olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu gümrükten geçerken bu mallar arkadaşlar vergi kesiliyor. Biraz yüksek vergiler kesiliyor arkadaşlar. Yani yirmi, yirmi T L ise yirmi dört lira vergiden kesiliyor arkadaşlar. Yani vergi iadesi diyebilirim arkadaşlar. Vergi iadesi yapıyor arkadaşlar. Sistem böyle çalışıyor. Hatta siz de buradan Google açarak arkadaşlar aratabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yirmi T L'nin dediğim gibi gelişmek bayağı zor. Bizim ne kadar yatırım yapmamız lazım? Öncelikle öğrenciyseniz arkadaşlar fazla bir para yatıracak durumunuz yoksa yüz kırk T L yatırmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hani istediğinizi yaparsınız sonuç olarak.
Hani kendinize kalmış bir şey arkadaşlar. Araştırırsınız, ondan sonra yatırımınızı yaparsınız. Ben açıkçası güvendim ve yatırım yaptım. Toplamda arkadaşlar ne kadar yatırım yaptım? Ona da hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Yani yüz kırk T L mi ne yapmıştım galiba. Hatta şuradan bir hesap makinesi açalım arkadaşlar. Hesap yazdım, zaten çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yirmi T L vardı değil mi? Ee, evet yirmi T L vardı. yüz kırk de öyle yatırdım desem toplamda yüz altmış yapıyor. Çıkar, kaçından çıkaracağım? Bir dakika. Ben ne kadar yatırmıştım ya, fazla hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte yüz otuz, yüz kırk, yüz elli öyle bir şey yatırmıştım arkadaşlar. Hatta şöyle yaparım. Zaten sıfırlanmıyor. Yaklaşık bir yüz otuz yüz kırk ne yatırmıştım arkadaşlar. Zaten yüz otuz mecbur olarak yatırmanız lazım. Hatta yüz kırk da yatırabilirsiniz. Tamamen sizin yatırmanıza bağlı. Hani ben bu ürünü alabilmeniz için yüz kırk ne yatırın diyorum arkadaşlar. Peki ya bu üründen ne kadar kar elde ediyoruz arkadaşlar? beş T L diyelim. Düz hesap zaten toplamda arkadaşlar yüz kırk yedi T L yapıyor, öyle söyleyeyim. Ben hesaplarımı Ben video dışında arkadaşlar hesaplarını yaptım arkadaşlar. yüz kırk yedi T L kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. yüz kırk T L'niz gitmiyor bu arada. Sadece yüz kırk yedi T L bir hafta içinde kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabi ben böyle fazla kazanmak istiyorum. Hani fazla kazanmak istiyorsanız arkadaşlar buradaki dört bin T L'lik ya da bin beş yüz T L'lik ürünü alabilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem dört bin T L'lik ya da yedi bin beş yüz T L'lik ürünleri almanız arkadaşlar. Peki ya ne kadar yatırmamız lazım? V I P merkezi bölümüne bastığımız zaman V I P ola basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar onlar ikinci seviye. Yani bizim şunu almamız lazım. Yani <clears throat> yani yüz T L'lik V I P iki almamız lazım. Tekrardan vergi idaresi sonuna görüyorsunuz arkadaşlar. Ve toplamda arkadaşlar yüz T L ise yedi bin altı yüz T L yatırmanız lazım. yedi bin altı yüz. yedi milyar altı yüz T L yatırmanız lazım arkadaşlar. Peki ya yedi milyar altı yüz yatırdığımız zaman bizim bir aylık kazancımız ne kadar oluyor arkadaşlar? Her iki günde al sat yapabiliyorsunuz. Yani bu da on beşten altı yüzü çarpmanız lazım. on beşten altı yüzü çarparsanız arkadaşlar toplamda dokuz milyar bir paraya eşdeğer arkadaşlar. Hat-, Hatta şöyle söyleyeyim, yüzde yüz karı bile geçiyor. yüzde otuza neye çıkıyor arkadaşlar bu kar oranı? Tabi burada V I P üçlük görevler de var arkadaşlar. Bunların satış döngüsü ise yetmiş iki saat arkadaşlar. Zaten yanlarında kırk sekiz saat, yetmiş iki saat. Bunlar da arkadaşlar işte bin T L'lik V I P üç almanız lazım. Bu on bir T L'lik bir iPhone on iki Pro, iPhone on iki Pro Max arkadaşlar, iki yüz elli altı G B, iki yüz elli altı G B'lık hafızası varmış. Bunu arkadaşlar on bir milyardan alıyorsunuz. üç günlük kazancı arkadaşlar, yani üç gün sonra bin dört yüz seksen beş T L'ye satıyorsunuz arkadaşlar geri, öyle söyleyeyim. Yani bunun toplam aylık kazancı da arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, her üç günde al sat yapıyorsunuz ve bir ayda on defa giriş yapmanız lazım. Ve şunun sonuna bir tane daha sıfır eklememiz lazım. Hatta şuraya, hatta şuraya bir sıfır daha eklememiz lazım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Yaklaşık nereden baksak arkadaşlar on beş milyar bir kar elde ediyorsunuz. yüz elli T L eksik oluyor. Yani on dört milyar sekiz yüz elli T L kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten on bir milyarda duruyor. İsterseniz bu parayı çekin, isterseniz biraz daha yatırım yaparsınız. Bunu alırsınız arkadaşlar. Bu bilgisayar alırsınız. Hani bu çıkıyor arkadaşlar, seksen milyarlık ürüne kadar çıkıyor arkadaşlar. Hatta yüz otuz milyarlık ürün gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Bunun da satış döngüsü yüz yirmi saat arkadaşlar. V I P dört gelecek demişlerdi ve gelmiş arkadaşlar. Ama daha eklenmemiş. Büyük ihtimalle on birinde eklenecek. Yani bir gün sonra eklenecek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz yedi yüz T L yatırım yapın. Bakın ben size kar elde edebileceğiniz ürünler göstereyim arkadaşlar. İsterseniz az yatırmak istiyorsanız yedi yüz T L yatırırsınız. İsterseniz yedi buçuk milyar, isterseniz de arkadaşlar. Tabi bunlar çıkamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani onlar kendiniz çıkarsınız. İsterseniz de seksen milyar yatırırsınız. Aylık geliriniz arkadaşlar yüz on milyar olur. Hani bu tamamen sizin para yatırmanıza bağlı arkadaşlar. Burada arkadaşlar referanslarınızı görebiliyorsunuz. Ben şu anda arkadaşlar toplamda otuz iki kişi benim referansımdan girmiş. Bugünlük komisyonum altı kuruş. İşte sizden de arkadaşlar toplamda sıfır virgül sıfır altı kuruş ne geliyor? Yani siz altmış kuruşluk bir kar elde ettiğiniz zaman arkadaşlar site bunu bu kişiyi getirdiğin için sana da yüzde onluk bir komisyon veriyor. Yani siz bin lira yatırırsanız bana yüz T L gelir arkadaşlar. on bin yatırırsanız da bana bin T L gelir. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kişisel merkezi bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Buradan arkadaşlar para yatır bölümüne bastığımız zaman yüz elli T L mi Papara ayından arkadaşlar minimum yüz T L olunca yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yatırım yapabiliyorsunuz. yüz elli T L olunca da banka hesabınızdan yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu seçmeniz lazım bu arada. İşte hangi bankayı seçeceksiniz? Vakıf Bank, bir de Türkiye İş Bankası arkadaşlar. E, buraya miktarı yazıyorsunuz. yüz bir T L ne diye arkadaşlar. Burada adınız neyse arkadaşlar onu yazıyorsunuz. Şimdi yatıra bastığınızda karşınıza, karşınıza bilgiler geliyor. Hatta şöyle basalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu okuyun, ondan sonra bunu kapata basarım arkadaşlar. Zaten burada da zaten burada da arkadaşlar gösteriyor neye yatırım yapacaksınız, onu gösteriyor arkadaşlar. İşte bu, bu miktarı yatırmanız lazım arkadaşlar. Yani yüz T L değil de yüz lira yetmiş beş kuruş yatırmanız lazım arkadaşlar. Zaten burayı okuyun, ondan sonra yatırımınızı yaparsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar para çekme bölümünü göstereyim. Para çek bölümüne basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar para çekme şifresi büyük ihtimalle arkadaşlar bu sizin kayıt olma şifreniz. Yani bunu unutmayın bu arada giriş yaparken arkadaşlar, kayıt olurken arkadaşlar sizden bir şifre istiyor. O şifreyi unutmayın arkadaşlar.
Onu söyleyeyim öncelikle. Zaten burada burada kullanıyorsunuz arkadaşlar. Buraya ne kadar çekeceksiniz onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan hangi nereye ödeme almak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Papara hesabınıza çekmek istiyorsanız beş yüz T L olunca çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Banka hesabınıza yine beş yüz T L ve on beş milyar mı? beş yüz T L olunca çekim yapabiliyorsunuz ve aynı zamanda Bitcoin hesabınıza yüz T L olunca çekim, çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada arkadaşlar kesintileri söyleyecektir arkadaşlar. Burada okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani bunları okuduktan sonra paranızı çekin. Burada V I P merkezi bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar, eğer hani yüksek bir V I P üyeliği aldıysanız arkadaşlar, farz edin ki V I P üçü ya da V I P iki aldıysanız ve bu siteden tamamen çekilmek istiyorsanız arkadaşlar, burada aboneliği iptal ete basıyorsunuz. Size geri hani komisyonunuzu veriyorlar. Yani yüz T L mi bin T L'lik mi katıldınız arkadaşlar, on beş gününüzü doldurdunuz. Buradan iptal ete bastığınız zaman arkadaşlar size beş yüz liranızı veriyor. Galiba böyleydi yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Tekrardan kişisel merkezi bölümüne bastım arkadaşlar. Buradan hesabınızdan çıkış yapabiliyorsunuz. Burada hakkında bölümündeki bilgileri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada banka kartı. Bu arada arkadaşlar Bitcoin hesabınıza paranızı çektiğinizde buradan da yardım alabiliyorsunuz. Aynı zamanda müşteri hizmetleri ve U S D T müşteri hizmetleri burada var arkadaşlar. Buradan yardım alabilirsiniz eğer paranızı çektiyse, çekemezsiniz ya da nasıl, nasıl çekebilirim derseniz arkadaşlar, bunlar size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Uygulamayı detaylı bir şekilde tanıttım arkadaşlar. Bence yeterli. Hani fazla bir şey kalmadı. Hatta hiçbir şey kalmadı. Hepsini detaylı bir şekilde tanıttım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah videolarıma destek gösterirsiniz. İnşallah arkadaşlar bu kanalda da gelişiriz, yükseliyoruz. Sizin destekleriniz sayesinde zaten bunlar olacaktır arkadaşlar. Destek göstermeyi unutmayın. Destek gösterirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Günlük olarak video atmaya çalışacağım bu kanalda. Atamazsam iki günde bir gelir. Ama yoğun talebe göre, ama arkadaşlar isteklere göre, severseniz iyi izlenmelere göre arkadaşlar güzel bir performans elde edebilirsem arkadaşlar günlük olarak bu kanalda video atmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.